Düzce Valisi Cevdet Atay sık sık muhtarlarla bir araya geliyor. Geçtiğimiz haftalarda pandemi nedeniyle muhtarlarla bir araya gelen Vali Atay bu kez muhtarları dinledi. Kurum amirlerinin de hazır bulunduğu merkeze bağlı köy muhtarlarıyla sosyal mesafe kuralları dikkate alınarak yapılan toplantıda Vali Atay muhtarların fikir, talep ve isteklerini dinledi. Tek tek not aldı. Vali Atay muhtarların çok önemli bir görev üstlendiğini ve bu nedenle onların talep ve istediklerinin vatandaşların talep ve istekleri olduğunu belirtti. Cevdet Atay ayrıca Covid on dokuzla mücadele kapsamında alınan tedbirlerin uygulanmasında muhtarların görev yerlerinde hassasiyet göstermelerini istedi. Düzce Barosu başkanlık seçimi öncesinde çalışmalar yürüten Düzce Baro Başkanı Avukat Azade Ay, yürütülen çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Başkanlık döneminde hayata geçiremediği iki projenin olduğunu ifade eden Başkan Ay, başkanlık yaptığı dönem boyunca avukatlık mesleğinin haklarını her daim savunduğunu dile getirdi. Ekim ayının ilk haftasında yapılması beklenen Düzce Barosu başkanlık seçimleri yaklaşırken başkan adayları da çalışmalarına hız verdi. Mevcut Düzce Barosu Başkanı Avukat Azade Ay da başkanlığa yeniden aday olacağını duyurmuştu. Bu kapsamda yürütülen seçim çalışmaları ve dört yıllık süreçte gerçekleştirdiği çalışmaları açıklayan Baro Başkanı Ay, hukuku üstün kılmak, adil yargılanmayı üstün kılmak, herkesin buna inanması ve özveriyle çalışması için aday oldum dedi. Avukatlık mesleği sorunlarının öncelikli olduğunu ifade eden Ay, laik hukuk devletini de savunmanın yine aynı şekilde avukatların boynunun borcu olduğunu söyledi.
Seçim çalışması demeyelim, biz genel kuruldaki üyelerin her biri için yapacaklarımızı ve bugüne kadar yaptıklarımızı anlatıyoruz. Tabii desteğini istiyoruz genel kurulun. Bu dönem aday olmamın nedeni demokratik bir toplumda yaşama arzumun devam etmesi. Biliyorsunuz şu an barolarla ilgili ciddi sıkıntılar var, mesleğimizle ilgili sıkıntılar var. Bunun üzerine çalışmamızı devam ettirmek için, bu mücadelenin yarımda kalmaması için arkadaşlarım işte uygun gördüler. Adaylığımı tekrar açıkladım. Çalışmalarımı zaten sürdürüyorum. Yeniden sürdüreceğim. E, takdir edersiniz ki gerçekten mesleğimize şu an bir saldırı var. Benim gördüğüm. Yani avukatlık mesleğinin bu zor günlerini atlatması gerekir. Bu laik demokratik hukuk devleti ilkesini birebir benimsemek gerekir. Cumhuriyetin tüm kurumlarıyla, hukuk devletinin tüm kurumlarıyla işler hale getirilmesi gerekir. Tek amacım budur. Hukuku üstün kılmak, adil yargılanmayı üstün kılmak, herkesin buna inanması ve buna saygı göstermesi, özveriyle çalışması için aday oldum. Ee, çalışmalarım bugüne kadar dört yıldır hep bunun üzerine yürüdü. Yine aynı şekilde meslek sorunlarımız tabii ki öncelikli ama e, demokratik laik hukuk devletini savunmak da bizim avukatlarımızın boynumuzun borcudur. Özellikle kadın avukatların boynunun borcudur. Şimdi iki tane e, aslında yapamadığım bir avukat hakları merkezi istiyorum baromuza. Etkin çalışacak bir avukat hakları merkezi. Bir de e, bir yardımlaşma fonu istiyorum. Yani meslekte sıkıntı yaşayan, ekonomik anlamda sıkıntı yaşayan arkadaşlar için bir sandık kurulu, sandık kurmak, bir fon kurmak istiyorum.
E, pandemide gördük ki avukatlarımızın bazıları ofislerini açamadı. Bazı çalışanlar maaşlarını alamadı. Kısa çalışma ödenekleri gününde ödenmedi. E, mali yönden avukatlar çok zorlandı. E, özellikle genç meslektaşlarım çok zorlandı. Bu dönem pandemi gelmeden önce ben bunu çok istemiştim. Yani e, yapamadık. E, bu, bu fikri hayata geçiremedik. Nasıl olacağını, nasıl yapacağını yapamadık ama hazırım. Eğer e, genel kurul beni bu göreve tekrar layık görürse öncelikle e, avukatların meslek sorunlarının ele alındığı ve avukatların müvekkillerine, vatandaşa karşı e, onlardan gelecek tepkileri ya da daha rahat çalışma ortamlarını düzenlemek için mutlaka bir avukat hakları merkezi, işler çalışan bir avukat hakları merkezi kurmak istiyorum. İkincisi de avukatların mali durumlarının dengelenmesi, özellikle genç meslektaşlarımızın varoluş savaşlarını desteklemek amacıyla bir fon kurulmasını. Düzce Barosu bünyesinde ne kadar olur bilmiyorum. Ne kadar fon toplayabiliriz, nasıl olur bilmiyorum ama hedefim bu ikisi. Merkezlerde çalışan, komisyonlarda çalışan ve o komisyonlarda görev almayıp bazı konularda bana destek veren meslektaşlarıma da buradan sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki arkamdalar, iyi ki benimle birlikteler. Ee, evet, onların desteğiyle yürüdüm. Yani kendi başıma yapabileceğim işler değildi bunların çoğu. Destek oldular, manevi destek verdiler bana. E, görüşlerimi paylaştım, acılarımı paylaştım. E, bu süreçte e, beni hiç yalnız bırakmadılar. Çünkü onlar da mesleğe inanıyorlardı, demokratik haklara inanıyorlardı. E, onun için onlara binlerce kez teşekkür ediyorum. Yine aynı destekle bana sahip çıkacaklarına da eminim. Yalnız şunu herkesin bilmesini istiyorum. Ben e, şu siyasi ideoloji, bu siyasi ideoloji olarak bakmıyorum. Ben sadece bu ülkede gerçekten demokratik hakların kullanılmasını istiyorum. Adil yargılanma ilkesinin sübut bulmasını istiyorum. Hukuk devletinin tüm kurumlarıyla işlerlik kazanmasını istiyorum ve Cumhuriyet'in kurumlarına bu herkesin, tüm milletin buna sahip çıkmasını istiyorum. Vatandaşların hakları benim için çok kutsal, çok özel. Öncelikle onların haklarını savunmak istiyorum. Elimden yaptığım bütün çalışmalar aslında bu dört ana parametre üzerinde kuruludur. Yani yapılan bütün emekler bunun üzerine yönelmiştir. Bunu da herkes bilsin. Eleştiri tabii ki olacaktır. E, hakaretvari eleştiriler de yaptılar. E, ne diyeyim, bu da insanların kendi görüşü. Kötü söz sahibine yakışır derim ben. E, çok da fazla, e, tabii e, önceleri çok üzüldüğüm de oldu, kırıldığımda. Ama e, insan doğru bildiği işi yaparsa inanın kırıcılık da biraz daha azalıyor.
Sporcu Atölyesi ismiyle hayata geçirilen proje kapsamında Düzce'de spora yetenekli olan sporcuları belirleyecek proje hayata geçirildi. Bu kapsamda sağlık kuruluşları ile imzalanan protokol kapsamında yetenekli sporcular taramadan geçirilerek belirlenen sporcuların sağlıklı gelişimleriyle takip sistemi kurulacak. Böylece sporcular küçük yaştan itibaren hem sağlık kuruluşları tarafından sağlık yönünden, İl Müdürlüğü bünyesindeki antrenörler tarafından da sporcu yönleriyle sıkı takip edilerek olimpiyatlarda yarışabilecek sporcular yetiştirebilecekler. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde sağlık kuruluşları ile imzalanan protokol töreninde konuşan İl Müdürü İsa Yazıcı şöyle konuştu.
Veya işte spora devam edebilmesiyle alakalı birçok çalışmaları baktık. Avrupa'da örnekleri var. E, Açıkçası böyle projeler yaparak bakanlığımızın kendi imkanlarının dışında da yerel imkanları da ortaya koyarak sporcu sağlığının, sporcu disiplininin, sporcunun gelişimiyle ilgili, sağlığıyla ilgili, vücut gelişimiyle alakalı her detayı biraz daha detaylandırmak istedik. Besyo ile görüşmelerimiz var. Orada devam ediyor. Orada da bir protokol imzaladık aslında. Ama Covid on dokuz sürecinden dolayı biraz gecikmeler yaşandı. Tesislerimiz malum işte kısıtlı imkanlar dahilinde açık vesaire. E, Açıkçası bugüne kaldı. Biz açıkçası şöyle düşünüyoruz. Yani Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak e, mevcut bakanlığımızın e, projeleri dışında da Düzce'mizdeki sporculara, özellikle çocuk yaştaki e, spora yeni başlayan, e, yeteneği olan, vücut e, göstergeleri spora yatkın olan, e, belli başlı böyle elit sporcuları hem, hem antrenman hem spor branşı hem de sağlık açısından da bunların düzenlemesini e, ve bu düzenlemeyi, bu sağlık taramalarını yaptırırken arşivlemeyi ve Düzce'mizden de nasip olursa işte olimpiyatlara e, sporcu yetiştirmeyi var. E, Avrupa branşlarımızda, Avrupa e, standartlarında, Avrupa bazında başarılarımız var. Ama biz bunları olimpiyatlara taşımak istiyoruz. E, güzel bir uygulama olacağını düşünüyoruz. Tabii kısıtlı imkanlarla, işte malum bugünkü süreçte. Açıkçası bu organizasyona, bu projeye destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yani hepinizle yapılan görüşmeler neticesinde olumlu dönüşler alındı. Ve e, bu Düzce'ye özgün bir proje ve Düzce'nin gençlerine, Düzce'nin sporla uğraşan gençlerine inşallah diğer illere de e, örnek olur. Açıkçası e, göreve geldiğimiz işte birinci yılındayız. Hemen hemen bir yıl daha tamamlanmadı. Biz hem Avrupa Birliği, hem Kalkınma Ajansı, hem e, Ulusal Ajans gibi bu tip böyle e, marka değeri yüksek olan e, kurumlarla da inşallah bir proje çalışmasına gireceğiz. E, ya biz e, sporu sadece salonda bireysel hareketlerin dışında da hem e, sporun evrenselliğini, hem sporun şehre olan katkısını, hem aileye olan katkısını, hem spor yapan e, gence olan katkısını biraz daha böyle farklı açıdan değerlendirmek istiyoruz.
Özel Düzce Çağsu Hastanesi Koordinatörü İsmail Altın ise Çağsu Düzce Hastanesi olarak sporcuların her zaman yanında olduklarını belirterek şunları söyledi.
Düzce'ye katkı sağlayacak e, her projenin içinde bulunmak istiyorum. Kurumum da benimle aynı fikirde. Biz Çağsu Hastanesi olarak Düzce'nin ve Düzce'nin kazanacağı her projede bulunmak istiyoruz. Arkadaşlarımız bize destekle alakalı e, talepte geldiklerine çok sevindik. E, Düzce'nin gençliğini koruyacak, sporcuya daha profesyonel hizmet verecek bu projeye biz de katılmak istedik. İnşallah Düzce kazanacak, bizim de bu çorbada bir tuzumuz bulunacak. Bu
İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özayer, Düzce'de bu yılki fındık rekoltesinin elli yedi bin üç yüz otuz olarak açıklanmasına rağmen ortaya çıkan fındık rekoltesi bu rakamların altında kaldı. İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özayer de açıklamada bulunarak fındık rekoltesinin açıklanan rakamların altında olduğunu, bu nedenle de taban fiyatının artış yönlü revize edilmesi gerektiğini belirtti. İl Başkanı Er, üreticilerimiz başta Düzce olmak üzere fındık hasat döneminin sonuna gelmiş bulunmaktadır. Gerek üreticinin gerekse fındık toplayan emekçi kardeşlerimizin verdikleri emeğin karşılığını alması yegane dileğimizdir. Bu dileğin gerçekleşmesi için fındık piyasasında hala ana aktör konumunda olan devletimizin belli adımlar atması elzemdir dedi. İl Başkanı Er, gerek Düzce'de gerekse de yurdumuzun diğer fındık bölgelerinde görünen gerçek fındık hasadının açıklanan rekoltenin gerisinde kaldığıdır. Fındık taban alım fiyatında rekoltenin temel belirleyici olduğu göz önüne alındığında devletimiz harekete geçmeli, taban fiyatı artış yönlü revize edilmelidir dedi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzceli hayırsever iş insanı Kasım Aktaş'ın okul yaptıracağını duyurdu. Düzce Cam Sanayi Firması Yönetim Kurulu Başkanı Kasım Aktaş, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'yü makamında ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyaret sonrası açıklamada bulunan Başkan Özlü, hayırsever iş insanı Kasım Aktaş'ın Düzce'ye okul yapma davetine olumlu cevap verdiğini duyurdu. Başkan Özlü, Düzce Kasım Aktaş Ortaokulu adını alacak yirmi dört derslikli okulun tüm Düzcelilere hayırlı olmasını diledi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü eğitim camiasına verdiği destek sebebiyle Düzce Cam Sanayi Firması'nın Yönetim Kurulu Başkanı Kasım Aktaş'a teşekkürlerini iletti. Cumhurbaşkanı Danışmanı ve aynı zamanda Darülaceze Başkanı Hamza Cebeci, Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu'nu makamında ziyaret etti. Samimi bir ortamda gerçekleşen görüşme sonucunda açıklama yapan Belediye Başkanı Koloğlu, Hamza Cebeci'ye belediyemize yapmış olduğu nazik ziyaretinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendine bu vesileyle tekrardan yeni görevinde başarılar temenni ediyorum dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Fırat Kalkanı Harekatı'yla teröristlerden temizlediği Elbap bölgesinde sürdürülen Kızılay yardım faaliyetlerinde görevli araca silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda Düzceli Mehmet Arif Kıdıman şehit olurken iki personel de yaralanmıştı. Düzceli Mehmet Arif Kıdıman'ın naaşı dün düzenlenen törenle babası merhum gazeteci Mehmet Kıdıman'ın yanına defnedildi. İnsani Yardım Derneği olarak birçok bölgede yardım faaliyetleri yapılan Kızılay, sosyal medya üzerinden dünyaya seslenerek beni hedef alma çağrısında bulundu. Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık'ın da katıldığı çağrıda Kızılay elbiseleri giyen personeller kağıtlara I'm not target yazarak sosyal medyada paylaştı. Binlerce vatandaş çağrının duyurulması için kampanyaya destek verdi.
Akçakoca Belediyesi vatandaşların temiz ve sağlıklı ortamlarda pazar alışverişini yapmalarını sağlamak amacıyla ilçeye iki kapalı pazar yeri daha kazandırılıyor. Bu çerçevede bağışçı Emre Aydın tarafından babası Yaşar Aydın'ın adı verilmek şartıyla Osmaniye Mahallesi'nde imarlı otopark alanı olarak görülen alan ve Ayazlı Mahallesi şehirler arası otobüs terminali yanında mülkiyeti Akçakoca Belediyesi'ne ait alana kapalı pazar yeri yapılması için protokol imzalandı. Akçakoca Belediyesi Başkanlık makamında yapılan protokol töreninde Başkan Yanmaz'la bağışçılar Emre Aydın, Mustafa Aydın ve Sinan Aydın arasında ilk imzalar atıldı. Protokol imza töreninde konuşan Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, kapalı pazar yeri Akçakoca'nın uzun zamandır ihtiyacı olan bir projeydi. Biz de hem bürokratik işlemler hem projenin hazırlanması aşamalarında uzun zamandır üstünde mesai harcıyoruz. Bu süreçte bize ciddi anlamda katkı verenler oldu. Kapalı pazar yeri projesi Akçakoca'mıza hayırlı olsun dedi. Olay Yenisölöz Mahallesi'nden Gürle Dağı'na giden yol üzerinde bulunan ve orman işçi ve orman işçilerinin kaldığı bir barakada meydana geldi. Alınan bilgilere göre Düzce'den Bursa'nın Orhangazi ilçesine giderek Gürle Dağı'nda Orman İşletme Şefliği sorumluluk alanında orman işçisi olarak çalışan Yaşar Özkan, kaldığı barakada ölü olarak bulundu. Jandarma ekipleri olay yerinde inceleme yaptı. Yaşar Özkan'ın cesedi savcının incelemesinin ardından Orhan Gazi Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaşar Özkan'ın cenazesi ölüm sebebinin tespiti için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Kaza saat yirmi iki otuz sıralarında Gölyaka bağlantı yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce'den Gölyaka istikametine giden Adem Ç'nin kullandığı otomobil yolun karanlık olması nedeniyle önüne çıkan mandayı fark edemedi. Önce mandaya çarpan otomobil çarpmanın etkisiyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarında bulunan istinat duvarına çarptı. Hurdaya dönen otomobilde sürücü Adem Ç ve yolcu olarak bulunan Merve G yaralandı. Kazayı gören diğer sürücülerin haber vermesi üzerine kaza yerine acil sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahalesini olay yerinde yaparken yaralı sürücü Adem Ç'yi ve Merve G'yi ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Diğer taraftan yolda yatan mandanın sahibi kaza yerine gelerek kulak küpesini aldı. Mandanın yoldan kaldırılmasıyla trafik normale döndü. Jandarma ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Aman bela alalım.
Kaza saat on yedi otuz sıralarında D yüz Karayolu Paşaköy mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametine seyir halinde olan İsmail Üremiş idaresindeki motosiklet seyir halindeyken emniyet şeridinde durarak geri ilerleyen otomobile çarptı. Kazada metrelerce havaya uçtuktan sonra yere düşen motosiklet sürücüsü ağır yaralandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Motosiklet sürücüsü İsmail Üremiş olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Tıp Fakültesi acil servisine götürüldü. Kaza nedeniyle bir süre trafiğe kapalı kalan D yüz Karayolu İstanbul istikameti, kaza yapan araçların yoldan kaldırılmasıyla yeniden trafiğe açıldı. Kaza anı çevrede bulunan güvenlik kameralarına an be an yansıdı. Görüntülerde emniyet şeridinde durduktan sonra geri geri ilerleyen otomobile arkadan gelen motosikletin hızla çarpması ve sürücüsünün metrelerce havaya uçtuktan sonra yere düşmesi ve aynı yönde ilerleyen başka bir aracın İsmail Üremiş'e çarpmaktan son anda kurtulduğu yer aldı. Düzce Tarım ve Orman İl Müdürlüğü verilerinden alınan bilgilere göre hayvan ve hayvansal ürün işlemleri kapsamında Ağustos ayı içerisinde beş milyon yirmi dört bin yedi yüz yetmiş iki adet kanatlı hayvanlar diğer şehirlere sevk edildi. Ayrıca raporda veteriner sağlık raporuyla bin dört yüz altmış yedi adet büyükbaş, altı yüz on yedi adet küçükbaş hayvan da diğer şehirlere sevk edildi. Düzce'de bulunan besihanelerde bin iki yüz doksan kilogram karkas et, altı bin dokuz yüz kırk dört kilogram sakatat, beş yüz kilogram hayvansal yağ sevki de gerçekleşti. Düzce'de bulunan üç kesimhanede kesimi gerçekleştirilen yüz on altı büyükbaş hayvanın kesim öncesi ve kesim sonrası muayenelerini gerçekleştiren Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileri Düzce'deki kasaplara otuz dört bin beş yüz yirmi iki kilogram etin ulaşması için denetim yaptı. Sağlıklı etin tüketime ulaşması için ekipler çalışmalarını devam ettirecek.